Bugün Bölgesel Amatör Lig maçındayız. Batman Bele bin dokuz yüz elli beş Batman Belediyespor Muş Belediyespor karşılaşması var. Maç öncesi Faris hocamızın e, kısa düşüncelerini alacağız, sizlere aktaracağız. Hocam öncelikle hayırlı olsun, sezon başlıyor. E, neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, sizlerin Batman futboluna katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Ayrıyeten sizi tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum. E, şimdi siz, sizlerin de bildiği gibi bir on üç on dört günlük bir çalışma süremiz, e, süremiz vardı. Bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Ona göre bir takım kurmaya çalıştık. E, iyi çalıştık ama tabii ki eksiklerimiz var. Onları e, e, lig içerisinde gidererek inşallah en iyi seviyeye gelmeyi düşünüyoruz.
Evet.
E, genelde yerli oyunculardan kurulu bir ekip. E, bunların e, önümüzdeki sene için hazırlamayı düşünüyoruz açıkçası. Yani e, hani diğer takımlar, Bal Ligi enteresan bir lig. Önce onu söyleyeyim.
Evet.
E, bir bakıyorsunuz işte üç beş güne kadar takımlar daha yeni yeni toparlanmaya başladı. Biz dahil, bizler de dahil. E, onun sıkıntısını yaşıyoruz. E, ama dediğim gibi biz yerli oyuncuları geliştirebildiğimiz kadar geliştirmeye çalışacağız. Batman futboluna e, ve diğer e, kulüplere e, hazır bir hale getirmek için hedefimiz, amacımız budur. E, iyi bir altyapı olmak, Petrolspor'a iyi bir altyapı olmak.
Evet.
Onun için çalışmalarımız bu şekilde. İnşallah istediğimiz seviyeye ulaşırız. E, istediğimize de alacağız inşallah. E, çok teşekkür ediyorum e, buraya geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun, biz teşekkür ederiz. Bir soru soru daha sormak istiyorum hocamıza. Hocam öncelikle bu sezon e, sanırım grupta dokuz takım var.
Evet.
dokuz takım var. Bu sezon e, belediye olarak gruptan neler yapmayı düşünüyorsunuz, neler hedefliyorsunuz?
Neler hedefliyoruz? Ee, şimdi açık söyleyeyim, şampiyonluk gibi bir hedefimiz yok. Ee, yani bu, onu da söyledik zaten baştan. Geç kuruldu bir ekip. Şimdi bizim grupta enteresan e, bir e, durumlar var. Yani çok böyle üst e, e, transfer yapan ekipler var.
Evet.
Çok altta kalan ekipler var. Biz orta sırada e, hem Batman'a yakışır, e, ilimize yakışır bir futbol oynamayı düşünüyoruz. Biz hep e, yani içeride en iyisini yapmaya çalışacağız. Hakemle, rakiple kesinlikle dalaşmayacağız. Ee, maçtan sonra yenilsek de tebrik edip öyle göndermeyi düşünüyoruz. Bu şekilde hem oyuncularımızı bu şekilde adapte ediyoruz, hem de kendimiz e, tamamen Batman'a yakışır bir takım yapmayı düşünüyoruz.
E, bu konuda özellikle de şunu da söylemek istiyorum. Bu kısa süre içerisinde e, bizlere özellikle e, Burak e, Eren hocamıza, müdürümüze ve Yunus hocamızın inanılmaz katkıları oldu. Yoksa inanın bugün bu biz bu sahaya çıkamayacaktık. E, onların büyük katkısı var. Onlara çok teşekkür ediyorum ve desteklerini yine bekliyoruz diyorum.
Evet, katkısı olanlara bizler de teşekkür ediyoruz. Son olarak şunu soracağım hocama ve röportajı bitireceğiz. Anladığım kadarıyla hocam siz altyapıya önem verip oyuncu yetiştirmeyi hedefliyorsunuz.
Öncelikli hedefimiz bu ama şunda da şu, şu olması gerekiyor. Yani mesela altyapı takımlarının, e, amatör takımlarının bize destek olması lazım. Evet. Şimdi biz diyoruz ki biz dışarıdan adam getirmeyelim. Yani buradaki oyuncularla bir, bir şeyler yapmaya çalışalım. Ama onun sıkıntısını yaşıyoruz. Mesela buradaki amatör takımlardan oyuncu alımımızda biraz sıkıntı yaşıyoruz. E, altyapılardan, işte Petrolspor'dan ya da e, bir diğer takımlardan biraz o sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Yani bal Ligi ama oyuncu alamıyoruz kendi içimizden. Eğer oyuncu alabilsek inanın bir, zaten bizde oyuncu dışarıdan sadece bir tane oyuncu var. Yani o da geçen seneden kalma bir oyuncumuz. Onun dışında hep biz yerli, yerliden yanaz, yerliyi kullanmak istiyoruz. Çünkü yerli gelsin, bu, bu buradan faydalansın, bir yerlere gitsin. Onu kazanalım, onu geliştirelim.
Kesinlikle.
Bizim amacımız bu, sadece bunu yapmak.
Biz de başarılar diliyoruz. Umarım başarırsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok
bin dokuz yüz elli beş Batman Belediyespor'un futbolcusu yanımızda, kaptan. Ee, öncelikle sizi tanıyalım.
Ahmet Eri ben. Takım kaptanıyım. Ee,
Sezon sezon açılıyor. Neler söyleyeceksiniz? Ee, start alıyor. Ee, neler söylemek istersiniz?
yani yeni sezonla alakalı umarım bizim için kazasız belasız güzel bir sezon olur. Herkes için hayırlı olur. Amacımız buradan üç puanla ayrılmak. on beş gün boyunca iyi çalıştık. Kısa bir zamanda, dar bir zamanımız vardı. Çünkü hazırlanacak vaktimiz çok olmadı ama elimizden geleni yapacağız bugün. Umarım üç puan alırız. Bütün Batman'a armağan ederiz.
Evet, başarılar diliyoruz Ahmet. Çok teşekkürler. bin dokuz yüz elli beş Batman Belediyespor'un bir diğer futbolcusu yanımızda. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ahmet Han Kucuras, on dokuz yaşındayım. Batman Belediyespor'da oynuyorum. Bu kadar.
Neler söylemek istersin yeni sezon için? Takımda hava nasıl?
İyi hazırlandık, iyi çalıştık. İnşallah mutlak üç galibiyet, üç puan galibiyet. İnşallah kazanacağız.
Genç bir futbolcusun. Bu konuda gençlere neler söylemek istersin? Hedefleri neler? Azim olarak neler söylemek?
Hedef tabii ki üstlükler. Çalışmak, her şey çalışmak. Söyleyeceğim bu kadar.
Başarı.